Herkese merhaba. Bu videoda Amazon mağazamın değeri ne kadar konusunu işleyeceğiz. Bildiğiniz üzere sevgili arkadaşlar, Amazon'la ilgili birçok kaynak var. Amazon'un dünyanın en büyük e-ticaret sitesi olduğunu ve aylık ziyaret sayılarının en yakın e-ticaret platformlarına açık arayla üstün olduğunu küçük bir araştırma yaparak açık kaynaklardan bulabilirsiniz. Zaten halihazırda Amazon'da bir satıcıysanız herhangi bir pazarda bir Amazon mağazasının ne kadar değerli olduğunu az çok kestirebilirsiniz. Ben bu videoda biraz daha bu değer kısmının altını çizmeye çalışacağım. Amazon mağazalarının satılması durumundan bahsedeceğim. Özellikle sosyal medyada Instagram üzerinden gelen bazı sorular vardı. Genellikle işte bu dropshipping tarzı bir dönem meşhur olan, trend olan konulara kapılıp zamanında Amazon mağazası açıp işletmeyen veya suspend olup içeride parası kalan bir sürü insan var. Bunlar tabii sosyal medyadan veya işte video altına yazdıkları yorumlarla bana ulaşıyorlar. Bunlarla yaptığımız mülakatlarda genellikle insanlar bu işi yapmak istiyorlar ama işte dropshipping gibi sürdürülebilir olmayan iş modelleriyle uğraştıkları için hep hüsrana uğradıklarını söylüyorlar. Aslında bu işin bir de çok farklı tarafları var. Yani şirket üzerinden işte retail arbitraj gibi, private label gibi iş modellerini kullanarak ciddi kazançlar sağlayabileceğiniz bir işletme haline dönüştürebilirsiniz Amazon mağazanızı. İşte bu mülakatlarda bunları konuştuktan sonra fikirleri değişen arkadaşlar oluyor. İşte mağazamı ben kapatmak istiyorum veya halihazırda yaptığım şu kadar ciro var, satabilir miyim, ne kadara satabilirim veya nasıl satabilirim? Bu tarz sorular fazla gelmeye başladığı için böyle bir aydınlatıcı video yapmaya karar verdim. Bu tarz ara başlıklardan da yine bu videoda bahsedeceğiz. Umarım faydalı bir video olur. Öncelikle Amazon.com'a gelen ziyaretçi sayısıyla işte Türkiye'de çok gözde bir yerde, çok kalabalık bir yerde açacağınız bir dükkana gelen ziyaretçi sayısını karşılaştıralım. Amazon'daki işletmenizle, mağazanızla dışarıda retail olarak açıp işleteceğiniz mağazanızın giderleri ne kadar, ziyaretçi sayıları ne kadar olacak? Kısaca önce ondan bir bahsedelim. Şurada statista.com diye bir web sitesi var. Bunu sizler de kontrol edebilirsiniz linkten. Bakın buradaki verilere göre sadece Şubat 2022 ayı içerisinde Amazon.com sitesini 2.2 milyar insan ziyaret etmiş arkadaşlar. Çok ciddi bir rakam ve yukarıda da 2021'in son ayları ve 2022'nin ilk aylarındaki ziyaretçi sayıları 2,5 milyar, 2,5 milyar, 2.8, 2.9, 3 milyara yakın ziyaretçi almış Aralık'ta. Tabii Amazon satıcılarının Q4 diye bildiği son 3 ayda yılbaşı ve Christmas tatil alışverişlerinin arttığı zamanlarda ziyaretçi sayısının da arttığını görüyoruz. 2.9 milyar insan çok ciddi bir rakam.
Peki siz eğer İstanbul'da İstiklal'de bir dükkan açtığınızı düşünelim. Öncelikle Amazon'da bulunan mağazanıza maksimum ödeyeceğiniz aylık miktarı bir gösterelim. Satış ücretleri artı 39.99, yani 40 dolarlık aylık bir kiranız var arkadaşlar. Özellikle yılın son 3 ayında ciddi ziyaretçilere ulaşan 2.9-3 milyara yakın insanın ziyaret ettiği bir web sitesinde satış yapabilmek için aylık ödemeniz gereken tutar 40 dolar. Veya bunu individual profesyonel hesap yerine bireysel hesap kullanarak ürün başı 1 dolar fee ödeyerek ücretsiz bir şekilde de aylık ücret ödemeden de açabilirsiniz. Böyle detayları da mevcut. Bu 40 dolarlık gideri kenara koyalım. Tabii ürünler için ayırdığınız sermaye size kalmış. Yine diğer tarafta retail olarak İstanbul İstiklal'den bahsetmiştik. Orada açtığımız bir mağazanın değeri, bunu da yine Google'dan aratarak, yerel ilanlara bakarak görebilirsiniz. Burada İstiklal'deki bir dükkanın ortalama fiyatı 2 ila 10 milyon Türk lirası değerinde arkadaşlar, satın almaya kalktığınızda. Şöyle hemen İstiklal dediğimiz yer neresi bilmeyenler olabilir arkadaşlar. Bakın en kalabalık günlerinden birisinde şöyle bir yerden bahsediyoruz. Ve buna rağmen ben yine istatistiksel araştırmalar yapan sitelerden öğrendiğim kadarıyla buradan da her ay, yani bir ay boyunca 90 milyon kişi geçiyormuş arkadaşlar. Bakın Amazon'daki aylık ziyaretçi 2,5-3 milyar insana dayanırken bu caddeden geçen insan sayısı 90 milyon kişi. Ciddi bir rakamsal fark var ortada. Aşağı yukarı 30 kat daha fazla insan ziyaret ediyor Amazon.com web sitesini bir ay boyunca. İstiklal Caddesi'nden 30 kat daha kalabalık yani. Bakın şuradaki kalabalığı görüyorsunuz. Burada bir dükkanı satın almak istediğinizde biraz önce söylediğim 2 ila 10 milyon TL değerinde ödeme yapmanız gerekiyor. Ya da burada bir dükkan kiraladığınızı varsayarsak yine ortalama, güncel fiyatlar değişebilir tabi, 20 ila 30 bin arasında aylık kiralar söz konusu. Tabi bu tuttuğunuz mağazanın büyüklüğüne, katına vesaire göre değişiyor. 50 bin de olabiliyor, 40 bin de, belki 100 bin de olabiliyor. Bilmiyorum, tam o konuya hakim olmadığım için. Ortalama rakamları karşılaştırıyoruz. Yani aylık 30 bin lira ödemekle 90 milyon kişinin geçtiği bir yerde işletme açabiliyorsunuz. Retail, bunun diğer masrafları, elektriği, suyu vesaire içine katmadığımız bir sürü harici masrafı da var. Öte yandan bir Amazon mağazası açtığınızda aylık 40 dolar artı komisyon ücretleriyle beraber belki de 100 doları geçmeyecek. Bugünkü fiyatıyla, güncel kurla aylık 1700 lira, belki über söylüyorum yani hiç olmayacak bir fiyat bu. 50 dolar deseniz 700-800 liralık bir kira bedeli var ve 3 milyar insan ziyaret ediyor. Aradaki farkı anlatabildiğimi umuyorum değerli arkadaşlar. Yine ekstra fikri olan veya bu karşılaştırmada kafasına takılan bir durum olan varsa lütfen video altına yazarak ulaşsın bana. İşte bu aradaki ziyaretçi sayısındaki fark ve ödenen bedeller arasındaki ciddi farklar yüzünden bence birçok Amazon satıcısının da genel kanı olarak benimsediği Amazon mağazasının paha biçilemez olduğunu düşünüyorum ben kendi adıma. Yine bana sosyal medyadan soran arkadaşlara da bu cevap niteliğinde olsun. Mağazanızı hani kapatmaya çalışıyorsunuz ya arkadaşlar.
Yani kapatmaya çalıştığınız şey aslında bir elmas madeni ama siz bunu nasıl işleteceğinizi bilmiyorsunuz. O yüzden size bir kömür madeni gibi gelebilir. Bu algıdan kurtulmanız açısından böyle bir karşılaştırmayı burada yapmak istedim. Umarım anlatabilmişimdir. Bir de satmak isteyen arkadaşların yaklaşımlarına bir değerlendirme yapalım. Öncelikle şurada araştırdığım birkaç web sitesi var. İşte quietlight.com var. Flippa, birçok kişi biliyordur bunu. Web sitelerini sattığımız, satın aldığımız bir site. Aynı zamanda Amazon mağazaları da satılıyor. Empire Flippers diye bir mağaza var. BizQuest var. Gözlemlediğim kadarıyla bu 4 mağazada güzel, ciddi mağazalar. Ciddi mağazalar derken tabi burada satılan mağazalar şirkete bağlı olarak aslına bakarsanız bir işletmenin satışı gibi düşünebilirsiniz. Yani Amazon işi yapan bir şirketi satın alıyorsunuz. Aynı zamanda tabi Amazon mağazasında satın almış oluyorsunuz. Şimdi Amazon hesabını satmak isteyen, işte benim şu kadar ciro var hesabımda, işte kaça satabilirim falan. Öncelikle o konuya değinmek istiyorum. Şimdi kendi kullandığım, işte önceki videoda da bahsettiğim challenge çekmiştim. 100 dolarla başlayıp işte 800 bin dolar yaptım falan, orada anlatıyorum. O videoya da sağ üst köşedeki bırakıyorum şimdi linki. Oradan izleyebilirsiniz. O kullandığım küçük hesapta şimdi ortalama aylık 1K dolar civarı bir ciro çevirebiliyorum şu an. İşte o mağazayı da 2018 yılında açmıştım ortalama. Yani 4 yıllık aylık 1K ciro yaptığım bir mağazayı buradaki satış fiyatlarıyla karşılaştırdığım zaman ne kadar denk geliyor onu da anlatalım. Siz de o değerler üzerinden kendi mağazanızın fiyatını hesaplayabilirsiniz ya da bu web siteleri üzerinden karşılaştırabilirsiniz. Şimdi şuradaki ilan üzerinden hesaplamıştım ben ama bu ilanda 4 tane mağaza olduğundan bahsetmiş. İki tanesi 9 yıllık, bir tanesi 4 yıllık. 4 yıllık bana uygun. Ortalama 20.000 aylık cirosu varmış mağazanın. 4 yıllık mağaza benim fiyatıma uygun. Şimdi bunu da tabii biraz farazi hesaplamış olacağız ama siz buradan daha net ilanlar bularak hesaplayabilirsiniz. Ben biraz ucuza kaçtım. Yani minimal düşündüm. Burada 855K dolarlık bir fiyat yazılmış. Ben ortalama buradaki 4 yıllık mağazanın fiyatını 150K olarak belirledim arkadaşlar. Bazı ufak hesaplarla onu ayrıştırabilirsiniz. 4 yıllık 20K gelir elde eden 20.000 dolar ciro yapan mağazanın değeri 150.000 dolar ise benimki de 4 yıllık 1000 dolar ciro yapıyor. Yani 20 kat daha değersiz şuraya göre. Neden? Çünkü bu 20.000 dolar yaparken ben 1000 dolar yapıyorum. Onu da mağaza fiyatını 20 kat aşağı çekecek olursak benim şu an kullanmış olduğum küçük hesabım 7500 dolarlık bir değere ulaşmış oluyor. Yani bugün ben mağazamı devredecek olsam, yani işletmemi daha doğrusu devredecek olsam şu anki miktarı içinde yaptığım ciroya bağlı olarak 7500 dolar yapıyor. Tabii ben bu ciroyu artırırım, mağaza yaşım da yükselir. Ona göre değerler artabilir arkadaşlar. Bakın buradaki mağazaların şu 4 mağazaya 855 bin dolar değer biçilmiş bu web sitesinde. Ama bakın şurada mesela Empire Flippers'da çok ciddi rakamlardan bahsediliyor. Ama bunun sebebi de bakın aylık net profit bu mağazada yapılan cironun yanında edilen kar. 226.801 bin dolar kar elde eden bir Amazon mağazası. Yani mağazada satılan ürünlerin kategorileri var. 1.185.840 dolar aylık cirosu varmış bunun ve bu cirodan da eline 226 bin küsür dolar net gelir kazandırıyormuş. 2018'de kurulmuş, yine benim gibi 4 yıllık bir mağaza ve bu mağazayı, bu işletmeyi satın almak için de 12 milyon 900 küsür, nereden baksanız 13 milyon dolar talep ediyorlar arkadaşlar. 13 milyon doları veriyorsunuz. Aylık 226 bin dolar kazanan, 227 bin dolar kazanan bir işletmeniz oluyor. Bakın buradaki gelirlere göre fiyatlar da artıyor. 12 milyon dolar demişiz. Burada 4 milyon dolarlık bir mağaza var. Diğer sitelere de bir göz atalım. Bakın Amazon FBA Business demiş yine. Burada 2 milyon 300 bin dolara satışa çıkarılmış. Şurada dikkatimi çekmişti. Burada mesela keto, düşük karbonhidrat vesaire beslenme üzerine ürünler satan bir FBA işi oluşturmuş adam. Aylık 201 bin dolarlık gelir elde ediyormuş. Bu kategoriler üzerine kurduğu iş modeliyle mağazasını, daha doğrusu şirketiyle beraber Amazon mağazasını 450 bin dolara satılmış mesela. Bunun gibi bu Quiet Light'ta bir sürü satılan bu fiyatlara yani Amazon işletmesi söz konusu. Satış yapmak isteyen arkadaşlara da bir ışık tutmak adına bunları göstermek istedim arkadaşlar. Bir de şöyle sorulan bir soru var. Bunu da bazı sitelerden, forumlardan baktığım kadarıyla ve Amazon'un politikalarına baktığımız zaman bize diyor ki arkadaşlar, siz eğer Amazon mağazanızı satmak istiyorsanız bunu yapamazsınız. Neden? Çünkü sizin adınıza açılmış, özellikle şirketi olmayan bireysel hesapları satmak fiziki anlamda mümkün. Bunu yapan insanlar var ama sonradan diyorsunuz ki işte ben Ahmet'ten almışım mağazayı, İsmim Mehmet, farklı belge yüklüyorum, işte Amazon'a bildiriyorum ben burayı devraldım. Sonra Amazon diyor ki bizim politikalarımızda böyle bir şey yok kardeşim, siz ne yaptınız diyor. Ondan sonra mağaza suspend oluyor. İşte ben sattım, paramı aldım falan, bir sürü çıkmaza giriyorsunuz, problem yaşıyorsunuz. Bunu yapan, böyle sıkıntılar yaşayan insanlar da var. Daha önceden bu konuyla ilgili yazanlar da olmuştu bana. Yapmayın arkadaşlar. Eğer bir şirketiniz varsa, biraz önce web sitelerinde gösterdim size, İşletme olarak mağazanızı devredebilirsiniz. Yani bu adam ne yapmış? İşte ismini sallıyorum. Stewart isimli şahıs adına böyle bir Amazon işletmesi var. Şirketi söz konusu bu Amazon işletmesinin. Şirkete bağlı bir hesap. Biz bu hesabı nasıl satarız? Amazon mağazasına bağlı olan Low Carb isimli bir şirketi Stewart isimli şahıs Jonathan'a satıyordur veya John'a satıyordur. John gider bunu USPTO, işte bu fikri mülkiyet hakları, işte mülkiyet haklarının devri söz konusu olacağı için oradaki kayıtları güncellersiniz. Oradan ekran görüntüsü alırsınız. Amazon'a gönderirsiniz. Amazon size onaylar. İşte ben bu şirketi satın aldım.
Yeni yetkilisi benim. Hesap yetkilisi olarak ben görünmek istiyorum. Ben devralıyorum şeklinde belgelerini sunarsınız. Zaten onlar size dönüş yapar. Bu şekilde devir yapılıyor. Bunda sorun yok. Ama Ahmet adına açılmış, şirketi olmayan bireysel bir hesabı gidip de Mehmet devir alamaz arkadaşlar. Satın alamaz. Ha, alır. Sonra bilgilerini değiştirmeye kalktığında suspend olursunuz. Paranız da boşa gider. Hazır çalışan mağazada suspend olduğuyla kalır. Yani bu detaylar çok önemli. Bunları bilmeden birçok işlem yapan insan var. Üzülüyorum. Mağdur olmalarını istemiyorum. Bana Instagram'dan yazabilirsiniz. Böyle sıkıntı yaşayan arkadaşlar bilgim dahilinde, bilmesem de araştırır bir şekilde yardımcı olmaya çalışırım. Onun haricinde hesapları açık olan işte basit suspendlerle halen mesela açamamış olan arkadaşlar da yazabilirler. Bunlara da yine freelance hesabı danışmanlık yapıyorum. Bu tarz konularda da hizmet almak isteyen arkadaşlar video altına da yazabilir. Dediğim gibi Instagram'dan da ulaşıp bu tarz konularda bilirkişi hizmeti alabilir arkadaşlar. Bunu da söyledikten sonra bir Amazon satıcı hesabının ne kadar değerli olduğunu ziyadesiyle anlatabildiğimi düşünüyorum. Amazon.com'un ne kadar çok ziyaretçi aldığını ve ne kadar popüler bir site olduğunu dünya çapında yine anlatabildiğimi düşünüyorum. Ve Amazon satıcı hesabı olanlar, bir şekilde açan arkadaşlar lütfen hesaplarınızı kapatma yoluna gitmeyin. Bir şekilde işletmeye bakın. Burada çok para var arkadaşlar. Biraz kafa yorup araştırırsanız her şeyi başarabilirsiniz. Bakın ben 100 dolarlık hesapla şu an ortalama bir yıl gibi bir sürede 1000 doların üzerine çıktım. Yani bir challenge yaptım. Daha ne yapayım yani size bunu gösterebilmek adına. Ve bu rakamlar bir yerden sonra ciddi anlamda katlanabiliyor arkadaşlar. Yeter ki odaklanın ve yapmak isteyin. Elinizdeki elmas madenini kömür madeni sanıp kapatmayı veya elden çıkarmayı düşünmeyin arkadaşlar. Özellikle ekonomik açıdan zor zamanlardan geçtiğimiz şu dönemlerde dolar olarak size gelir sağlayabilecek bir kapıyı kapatmanızı hiç de tavsiye etmiyorum. Hepinize bol kazançlar diliyorum, bol satışlar diliyorum. İçeriklerimi beğeniyorsanız bu tarz içeriklerin devamı için lütfen kanalıma abone olup videoları beğenip paylaşmayı unutmayın dostlar. AMZ Dükkanı Instagram hesabını da takip edip direkt mesaj yazarak benimle etkileşim kurabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Amazon işinizde başarılar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın.